Gitmek istiyorum buradan. Gitmek istiyorum.
Dinlen şimdi.
Gitmeliyim.
Uyuman lazım senin. Gel, dinlen şimdi. Sonra düşünürüz.
Bilmiyorsun.
Korkacak bir şey yok.
Çok üşüyorum.
Şunları giy istersen. Acıkmışsındır. Sana çorba kaynattım.
Sevmedin mi?
Sağ ol, güzel olmuş.
Gazinoya geldim ama yoktun.
Murat Bey.
Biliyorum. Gazinocu söyledi. Ona gitmişsin.
Gitmedim.
Beni niye çağırdın ki?
Bilmiyorsun, öyle değil.
Sahiden gelmek istiyordum sana. İki insan gibi.
Anlamıyorsun. İlk gece gelmişti. Görüşmek istedi.
Nalan takma adım demiştin. O kadar yakındın ki.
Haksızlık ediyorsun, zorla götürdü. Üstüme kapıyı kilitlediler. Bağ evinde. Kurtarırsa beni Hasan kurtarır diye düşündüm. İnan. Kaçarken tekrar yakaladı. Dün gece. Hasta o. Beni karısı sanıyor. Dün gece gelinliği giydirdi. Sabiha sanıyor beni. Yerlerde sürükledi. İnsafı kalmamış. Orada. Konakta. Tecavüz etti bana. Sığınacak başka kimsem yok. Sabiha sanıyor. Ölmüş o. O sanıyor.
3 yıl önceydi. Onu gölden ben çıkardım.
Balıkçı Hasan'daymış. Komşu kadın girerken görmüş.
Beni söylemediniz mi?
Biz hallederiz bey. Siz zahmet etmeyin.
Geliyor. Bizi yalnız bırak. Otur hele. Evinde bir kadın barındırıyormuşsun. Murat Bey o kadını istermiş Hasan. Kadını kendinin sayarmış.
Ne akla?
Buyurgan sorgusuzdur.
Her şeye boyun mu eğeceğiz?
Sana başka kadın mı yok?
Herkes bulunduğu yerde kalmalı Hasan.
Göz göre göre insan mı boğazlayacaksınız?
Üstüne varılmaz Murat Bey'in.
Marazından mı üstünlüğü?
Uzun ettin, bey beydir. Hastası ustası yok bunun. Emrine itaat edilir. Kadını bırakacaksın.
Beylik buysa Dursun ağa!
Yakışmaz sana. Düğün arifesinde iş mi çıkaracaksınız?
Geleceği düşünmeyen sabaha sahip çıkamaz.
Zorbalık mı?
Nasıl bellersen! Öfkesine son yoktur.
Öfkenin de sonu vardır Dursun ağa! Kimse evime gelen insanı zorla alamaz.
Töremize sığmaz senin bu yaptığın Hasan.
Seni kırmak istemem. Babam sayılırsın.
Murat Bey'in gücüne kimse karşı gelemez.
Yeter! Kimseden korkum yok benim.
Bir düşün hele.
Düşünecek bir şey yok. Abi. Nalan'ın eşyaları sendeymiş Murat Bey. Almaya geldim.
Sabiha'yı bırakacaksın. Bırakacaksın, it herif!
Çekil pis yordakçı!
Hasan? Ne oldu sana böyle?
Yok bir şey.
Benim yüzümden hepsi. Yalvarırım gidelim buradan.
Kaçtı dedirtmem.
Deliye gurur mu olur?
Aynanın arkasında merhem var.
Benim yüzümden değer mi?
Acının dili birdir Emine.
Neden bana uzak duruyorsun? Bir nefes versene. Beni ilk görüşünü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Kıyıda duruyordun.
Birden sazlıkların arasından çıkmıştın.
Sen de bakıyordun.
Göle çıktığımız sabah gelmeyeceksin diye çok korkmuştum.
Başka aramaz mıydın?
Bilmem. Cesaret işi.
Her gün afişlerine bakmıştım.
Ben değilim ki o kadın.
Anladım artık.
Hayatı iyi kötü götürdüğünü sanırsın. Birden karşına sevgi çıkar. Kaybolup gider başka her şey. Bir gün bıraksan bile seni içimde yaşatırım.
Ben sevdiğimi bırakmam.